Herkese yepyeni bir günlük vlogtan daha merhaba. Ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Bu arada videonun başına hemen hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın diyorum. Bugün günlerden hemen bakıyorum. üç Şubat Pazar. üç Mart Pazar. Benim akıl Şubat'ta kaldı herhalde. üç Mart Pazar ve şimdi Yusuf'la dışarı çıkacağız ama saatimiz iki kırk ve biz yeni kahvaltı etmeye gidiyoruz. Kahvaltıya gideceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Sonrasında Moka'nın bir sürü ihtiyacı var tabii ki gene. <laughs> Sihirli Patiler diye burada bir pet shop var. Oraya gideceğiz. Ödül mamalarını falan hepsini tükettiğimiz için birkaç ödül maması alalım istedik. Orada birazcık vakit harcarız. Sonra bir kahve içeriz. Ondan sonra da yine Moka'nın aşısı geldi. İç ve dış paraziti. Onları yaptıracağız. Veterinerimize uğrayacağız. Ve akşam da arkadaşlarımızın yanına böyle bir ev gezmesi yapıyor olacağız. Bugün de vlogu açayım istedim. Muhtemelen birkaç günlük vlog olur diye düşünüyorum. Çünkü çok böyle dolu dolu bir gün değil yani. <laughs> Birkaç gün boyunca birlikte olacağımız bir videoya hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ve o zaman günümüz güzelce başlasın. Biz şimdi kahvaltıdan çıktık. Bence güzeldi. Bu arada İzmir'deyseniz biz Lucas kahvaltı evine geldik. Gayet güzeldi. Size kahvaltıyı çekmedim. Çok fazla böyle yiyecek içecek çekiyormuşum gibi <laughs> oldu diye kahvaltıyı çekmeyeyim dedim ama bir güncelledim. Eğer böyle Mavişehir tarafında falan oturuyorsanız keyifliydi. Yani her şey yenebilir düzeydeydi. Bence yeterliydi. Sence? Fiyatı ne kadardı?
Bence de güzelmiş. üç yüz yirmi beş kişi başı.
Kişi başı üç yüz yirmi beş lira böyle fiyatta vermiş olayım. Verilebilir bir yerdi. Kızım. <laughs> Şimdi Moka'ya bir şeyler almaya gidiyoruz. Dediğim gibi bir sürü ödül maması bitmiş. Onları birazcık alalım. O nedenle bir pet shop'a uğrayacağız. Belki orada çekerim, bilemiyorum.
Gözüm görse gönlüm bilmez.
Her ayrılık bir başlangıç.
Amanın desen, seviyorum seni gel desen, seni nasıl özledim bir bilsen.
Karanlık bir yerde bul beni. Korkuyorum. Üstümde bir başkasının ceketi. Özlemek artık yasaktır. Fotoğraflarımız kayıptır.
Öpücük.
Herkese yepyeni bir günden daha merhaba. Size en son pazar günü kahve içerken falan bırakmıştım zannediyorum ki. Biz o gün arkadaşlarımızın yanına gittik. Oraları çekmedim. Pazartesi günü de hiçbir şey yapmadım. Böyle miskin miskin bir ev günüydü. Bugün ise günlerden salı. Şimdi e, duştan çıktım. Makyaj yaptım. Birazdan Reels falan çekeceğim. O nedenle hazırlandım. Sizlerle de bir böyle güncel saç rutinimi paylaşmak istedim. Duşta en son sizle almış olduğumuz Urban Care markasının bu Bondplex serisinin No iki şampuanını kullandım. Ancak şöyle bu şampuana bayıldım diyemeyeceğim. Çünkü benim saçlarım böyle dolaşıyor ve duşta açması da zor oluyor. O nedenle şampuanların saçıma güzel bir böyle nem vermesi gerekiyor. İçerisinde bakım kremi etkili olması gerekiyor. Bu böyle saçlarımı çok çok hızlı açtı diye düşünmüyorum. Hala zorlanıyorum. Sonrasında yine duşta bu John Freda'nın en son almış olduğum işte kabarma önleyici saç maskesini kullanıyorum. Ben saç maskelerini genelde saç kremi olarak kullanmayı daha çok seviyorum. Saçıma daha fazla nem <laughs> vermeleri hoşuma gidiyor. Bunu sevdim, beğendim gibi birazcık daha geçsin, yorumumu iyice netleştirip güncellerim. Beni biliyorsunuz, saç bakım rutinim için zaten jelibonlar kullanıyorum. Onlardan hala çok memnunum. Ivy Bears markasını kullanıyorum. Aklınızda bulunsun, eğer böyle takviye edici bir ürün de arıyorsanız o jelibonlara bakabilirsiniz. Şimdi ise saçımı en favori saç açıcı spreyimle tarayacağım. Birazcık ben böyle duştan çıktıktan sonra sıkmıştım ama ilave olarak sıkıyorum. Zaten bendeki de bitmek üzere, acilen yenisini almam gerekiyor. Bu böyle hem çok güzel kokuyor hem de saçınızı çok hızlı bir şekilde açıyor. Ee, içerisinde kestane sütü varmış. Gerçekten çok başarılı. Hiç denemediyseniz mutlaka bir şans verin diyorum. Ve favori tarağım Tangle Teezer'la tarıyorum. Benim saçlarımı e, Nascita'nın bu tarakları da var biliyorsunuz. Böyle o tarakların ucu topçuk topçuk ya, benim saçımda bir miktar çekiştirme yapıyor. Ben böyle Tangle Teezer'ın bu yanlış bilmiyorsam kuru tarama galiba ama ben yaş kuru her türlü tarıyorum ve çok memnunum. Saçımı taradıktan sonra, yani artık böyle elim içinde rahatça geçebiliyorken de Kerastase'ın bu saç bakım yağını kullanıyorum. Benimkisi Elixir Altın olarak geçen serisinden. Bir pompa ya da bir buçuk pompa kadar alıyorum ve saç uçlarıma, boy ve uçlarına güzelce yediriyorum. Bu saçınızı ısıdan da koruyor. O nedenle ben saçımı şekillendirmeden önce de sürmeyi tercih ediyorum. Ee, şekillendirdikten sonra da üstünden geçiyorum. Hem böyle güzel bir ışıltı veriyor, hem kokusu o kadar <laughs> güzel ki.
Böyle saç parfümü gibi gerçekten çok başarılı. Bu arada eğer almayı düşünüyorsanız oldukça bereketli bir ürün. Ben bunu Kasım'ın başında almıştım. dört ay full bir şekilde sadece bunu kullandım ve şişenin yarısındayım. Evet, çok pahalı ama birçok böyle daha uygun fiyatlı ürünü daha fazla kullanmanız gerekiyor. Saçınıza istediğiniz sonucu verebilmesi için. Bunu da bir pompa ya da en fazla bir buçuk pompa alıyorsunuz. Saçınız yumuşacık oluyor, ısıya karşı koruyor ve dediğim gibi çok uzun süre gidiyor. Ben bitince yeniden mutlaka alırım. Özellikle de indirim zamanları böyle uygun demeyeceğim ama normaline nazaran daha güzel fiyatlara geliyor. O zamanlarda değerlendirebilirsiniz. Saçımı bugün Arzum'la şekillendireceğim. Bunun ürün inceleme videosu zaten kanalda var. Hatta bir önceki video ya da iki önceki video olabilir. Gerçekten çok memnun olduğum bir cihaz. Böyle geçen kullanınca çok hoşuma gitti. Saçımda bıraktığı hissiyatı ve çok pratik bir şekilde saçımı yapabiliyor olmam. Şimdi de hemen bununla saçlarımı şekillendireceğim. Saçlarımı şöyle bir kuruttum. Hala birazcık kabarık. Bu yine sizlerle birlikte son zamanda almış olduğum O G X'in kreminden bir pompa kadar uygulayacağım. Bunun kokusunu o gün de söylemiştim. Bayıldım. Şöyle elime yayıyorum. Ve sonrasında bu şekilde uyguluyorum. Bu birazcık daha söndürüyor. Böyle yumuşak bir doku bırakıyor. Bu kremi de son dönemlerde bayağı sevdim. Ben şu an Reels çekmeye hazırım. Reels'larımı çektikten sonra sizlerle birlikte magnolia yapıyor olacağız. Yarın dediğim gibi babam geliyor. Böyle bir tatlı olsun istedim. Magnolia'yı da severim. Hem böyle hafif oluyor hem pratik oluyor. <laughs> Birlikte bir magnolia yapalım. Mutfakta buluşuyor oluruz. Şimdi mutfağa geldim. Reels'larımı çektim. Daha çekebilirim ama bir şu magnolia'yı yapayım istedim. Magnolia'nın malzemelerini hazırladım. Sizlerle birlikte şöyle hızlıca bir magnolia yapalım. İlk olarak malzemelerimi tencereye ilave ediyorum. bir litre süt, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ve bir adet yumurtanın sarısı. Bunları şimdi bir ocağa almadan çırpacağım. Kıvamı bayağı koyulaştı. Şöyle bir iki dakika daha dursun. Alacağım ve şekerli vanilin ekleyeceğim.
Ocağın altını kapattım. Bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Magnolia'mı artık soğumaya bırakıyorum. Bu sırada ben de makineyi boşaltacağım. Magnolia'm soğurken bisküvilerimi rondodan geçireceğim. Ben burçak kullanıyorum ama e, Cici Bebe de güzel olabilir. Rondodan geçirdiğim bisküvileri kaplarımın tabanına koyacağım. Magnolia için çileklerimi de doğruyorum. Tüm çilekleri koydum. Şimdi Magnolia'ya krema ekleyelim. Kremamızı ekliyoruz. Üstlerine bisküvi döküyorum. Son dokunuşlar. Birazdan dışarı çıkacağım. Yusuf'u bekliyorum. Son bir toparlanma <laughs> yapmak için geldim. Şöyle Maybelline'in Eraser Eye'ıyla bir göz altlarımdan geçeceğim. Moka'yı dediğim gibi bir veterinere götüreceğiz. Oradan da e, kuaföre götüreceğiz. Biz de dedik ki dışarıda bir şeyler atıştıralım. Çünkü kuaförü bir saat erken gelebilirsiniz dedim. Ya uzun sürüyor açıkçası işlemleri. Ondan biz de son ana kalmayalım istedik. Erken götüreceğiz. Çok hafif ağız çevremden de geçeceğim. Sabah makyaj yaptığım için böyle <laughs> bazı yerlerde pütürlenmeler var.
Birazcık bronzer sürüyorum bu Chanel'den. Chanel'den. <laughs> Chanel'den süreceğim. Bu arada şu fırçaları çok sevdim. Bu Soho N Y C markasının aşırı güzel. Yumuşacıklar, aklınızda bulunsun. Tabii ki highlighter. Yves Rocher'den en sevdiğim dudak kalemiyle şöyle bir dış çerçeve çizeceğim. Allık olarak da The Body Shop'ın bu Brave rengini kullanıyorum. Çok tatlı bir pembelik veriyor. Dudaklarıma da çok az dokunduruyorum. Yves Rocher'ın bu lip balmını da en üste geçiyorum. Çok güzel bir lip balm. Dudakları böyle bayağı ışıl ışıl gösteriyor ve toparlanma makyajımız hazır. Hemen çantamı ve ceketimi ayarlayıp dışarı çıkıyorum.
Days later.
<laughs> Yine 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 <laughs> yepyeni bir günden daha merhaba. Vlog böyle uzadıkça uzadı, farkında mısınız bilmiyorum. Ben o gün sizi A V M'ye götürmeyi unutmuşum. <laughs> Moka'yı tıraş ettirdik. Eğer koşturmayı bırakırsa size <laughs> son halini göstereceğim. Aşağıda resmen tur atıyor. Ve ben gittim dün kalıcı ojelerimi çıkarttırdım. Son durum bu. Birazcık şöyle bir ferahlamak istedim ve bu hallerini bayağı özlemişim. Yani böyle dokusuz, kalıpsız hallerini çok özlemişim. Ve bu sürdüğüm ojeyi de çok beğendim. Tırnak renginde ama sadece tırnağı pürüzsüz gösteriyor. Bayağı hoşuma gitti. Hatta merak edenleriniz için de tırnağımdaki oje bu. Ee, yani aslında oje değil de işte pürüzsüzleştirici gibi bir ürün, altına da sertleştirsin diye Essence'ın bende böyle bir sertleştirici ürünü vardı. Bunu kullandım. Ve size dün işte Yves Rocher'den ve Kiko'dan yapmış olduğum minicik bir alışveriş var. Onu göstereyim istedim. İlk olarak Yves Rocher'de zaten söylüyordum bittiğini. Benim bu en severek kullanmış olduğum saç açıcı spreyim bitti elimdeki. Hemen bunu aldım. Hala denemediyseniz bence mutlaka bir şans verin. Gerçekten hem kokusu müthiş hem de benim gibi böyle zor taranan, hızlı karışan saçlarınız varsa bayılarak kullanacağınızı düşünüyorum. Çok çok etkili bir ürün. Zaten Yves Rocher'in birçok ürünü çok seviyorum. Hem daha doğal içerikler var hem de yani bendeki etkileri benim çok hoşuma gidiyor. Ve Yves Rocher'den bir tane e, top coat aldım. Bunu Esra kullanıp çok beğenmişti. Ben de bir denemek istedim. Bu jel efekt veriyor. Aslında önce Kiko'ya gitmiştim. Kiko'daki top coat'u merak ediyordum. Oradaki şöyle bir oje standını gezdim. Bana yok dediler. E, top coat yok dediler. Ben de oradan oje almadım.
Sonra Yves Rocher'e gelince hazır bunu görmüşken dedim ki alayım. Hem ayaklarımda hem ellerimde kullanırım diye düşündüm. Sonra hiç oje almadığımı fark ettim ve artık kalıcı ojelerimde olmadığına göre elimde de hiç oje yoktu. Ben yıllardır kalıcı oje yaptırdığım için böyle ojelerim artık macun kıvamına falan gelmişti. Bir iki tane oje alayım dedim. Yeniden Kiko'ya gittim. Şöyle bir ton beğendim. Bu arada Kiko'da e, Kadınlar Günü'ne özel yüzde otuzda indirim vardı. Bu böyle simli, sedefli, çok açık bir rakı beyazı gibi. Hoşuma gitti. Bunu aldım. Numarasını da söyleyeyim. Ee, üç yüz yirmi iki numara. Ve ayaklarımda genelde ben koyu renk oje kullanmayı daha çok seviyorum. Hem böyle açık terliklerle daha güzel oluyor gibi geliyor. Hem de bilmiyorum, böyle beyaz ojeleri de seviyorum ama o direkt yaz yani. Yaz harici ayağıma beyaz sürmüyorum. Ayaklarım içinde böyle koyu renk ama ışıltılı bir kahve aldım. Şöyle bir rengi var. Evet, netledim. Bayağı güzel bir tonu var. Böyle yanar döner bir kahverengi. Hoşuma gitti. Bence bu ayakta güzel durur diye düşünüyorum. Bu da üç yüz on iki numara. Gerçi burada iki tane kod var. Hangisini söylemek gerekiyor tam bilmiyorum. Sonra bir daha sordum. Dedim ki sizde bu top coat var mı? <laughs> Onlar baktılar ve bu sefer var dediler. İki tane top coat almış oldum. Bu Perfect Gel Top Coat olarak geçen versiyonu. Bir de bunun nefes alınabilir e, breathable olarak geçen serinin top coat vardı. Ben internette bununla ilgili yorumları çok fazla görmüştüm. Herkes beğenerek kullanıyor diye gördüm. Hatta ojemin üstüne de onu geçtim ve evet böyle o jelimsi etkiyi veriyor ama benim tırnak dokum çok zayıfladı. Yani incecikler şu an. Sizin tırnaklarınız tabii ki daha güçlüyse daha güzel duracaktır. Böyle minicik bir ihtiyaç alışverişi yapmış oldum. Umarım videoyu <laughs> keyifle izlemişsinizdir. Böyle ikişer gün arayla falan sizleri güncelliyor gibi oldum. Dediğim gibi bundan sonra daha bir aktif olarak vloglar gelir. Umarım keyifle beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur diyorum. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Yepyeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.